Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şok Market 11 Ekim 2025 Cumartesi aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Poşet yapıştırıcı 129 lira. Vakum makinesi 499 lira. Çift taraflı balık tavası 499 lira. Karnıyarık tencere 449, derin tencere 449 lira. Güveç kase 90 lira. Güveç balık tava 119 lira. Dolma kapağı 50 lira. Balık salyangoz figürlü bambu sunumluk adet fiyatları 129 lira. Figürlü bambu kesme tahtası 179 lira. Balık figürlü tabak 100 lira. Casablanca bardak 20 lira. Desenli pompalı termos 319 lira. Bio mangal kömürü 2 kilogram 129 lira. Büyük ızgara teli 75 lira. X-Large kamp sandalyesi 599 lira. Lüks kamp sandalyesi 1190 lira. Katlanır kare kamp masası 399 lira. Balıkçı pensesi 129 lira. Balıkçı makası 60 lira. Sahte balık 11,5 santim 75 lira. Sahte balık 9 santim 65 lira. Sahte balık 7,5 santim 60 lira. Silikon sahte yem onlu paket 60 lira. Olta sehpası 299 lira. Olta seti 699 lira. Ledli kafa lambası 50 lira. Olta misinası 200 metre 100 lira. Olta zili 30 lira. Olta kancası beşli 60 lira. Balıkçı eldiveni 100 lira. Klipsli fırdöndü onlu paket 50 lira.
Zoka beşli paket 75 lira. Fosfor çubuğu onlu paket 50 lira. Katlanır su kovası 10 litre 199 lira. Raflı takım çantası 17 inç 299 lira. Balıkçı çantası 399 lira. Çift taraflı 22 bölmeli organizer 100 lira. Balıkçı taburesi 80 lira. Kamp sandalyesi 279 lira. Kasa arkası indirimlerde Sensodyne diş macunu 75 lira. Ace Ultra çamaşır suyu çeşitleri 45 lira. Solo yüzey temizlik havlusu 60 lira. Nestle Antep fıstıklı sütlü çikolata üçlü paket 120 lira.